Selamünaleyküm arkadaşlar. Müslüm Tekin'le Köyde Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Köyün güzelliklerinden bir tanesi de bunlar. Ne yaptın? Pislettin ortalığı alçak. Tavuklarımız gürk olmuş. Daha doğrusu civcivlerini çıkarttı. Aldık biz. Ana kucağına koyduk. Çünkü bakamıyorlar, ölüyor. Kedi falan alıyor. O yüzden ben bunları aldım. Bunlar kazlarımız. Kazlarımız gürk yattı, civciv çıkaramadı maalesef. Don oldu. Ayaz oldu o ara. Şunlar da makineden çıkarttığımız civcivlerimiz. Maşallah hepsi birbirinden güzel. Abali, ne haber lan? Güzelliklere bakın, güzelliklere bin kere maşallah. Hepsi paçalı paçalı paçalı. Oy. Bir tanesine bakalım. Oğlum, oğlum. Hadi oğlum, oğlum. Oğlum. Şöyle dur bakayım, şöyle bir göreyim seni şöyle. Korktun mu? He? Gel, sürmeli. Evet. Siz o yan nasıl geçtiniz? O yanı geçmiş bunlar. Ne oldu? Civcivlerinden ayırdı mı sizi? Geçin bakayım. Geç. Buraya da balaklarımıza havuz yapmıştık. Havalar ısınınca dolduracağız yine. Evet. Alacayla ayazımız. Ne haber lan? Erkek. Habersizden gelip vuruyor bu alçak bana. Habersizden. Arkadan tak bir vuruyor. Korkutuyor beni. Bak. Koparmaya başladı bak. Hadi. Hadi. Hadi bir zıpla bakayım.
Alaca kızım. Ne diyorsun? Tuz mu yalıyorsun? Evet. Alaca'da büyük değişiklikler var arkadaşlar. Aldığımızda aşırı bir zayıftı. Şuralarında yarası beresi vardı. İyileşti. Tüyüsü müyüsü döktü, güzelleşti. Amanın. Amanın Ayaz'ım gelmiş. Ayaz'ım büyüdü. Ayaz. Gel bakayım oğlum gel. Sen ne zaman döktün onları ne? Gel gel. Gel bakayım. Ayaz. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım gel. Gel gel yakışıklı gel. Gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Şımarma gel lan. Hadi sen de tuz yala biraz hadi. Hadi. Koş bir koş. Koş bir. Gel. Gel. Canlarım. Kızım. Gel oğlum gel. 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 Gel kızım gel. Gel sana biberon getirdim gel. Süt getireceğim sana gel. Elimde biberonu görseydin koşarak gelirdin değil mi? Gel kekli kızım. Gel. Gelin bakayım. Gelin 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 gelin. Yerim ben sizi yerim ben sizi yerim benim yerim. Hadi biraz yem. Aman aman aman. Daha yeni verdim biberon süt. Doymadın mı sen? He? Kızım. Oğlum yerim ben seni yerim yerim. Oh, oh. O güzel emiyor maşallah. Ara, sürmelim benim. Cemani horozumuz, mavici horozumuz, Viyantat horozumuz. Ayaz. Gel oğlum. Sen ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? Gayrı gelir peşim sıra, gayrı gelir. Yok bunda bir şey yok. Parmak. Parmak başka bir şey yok. Ey yerim ben seni. Kızım benim, kızım, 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 kızım. Karnını doyurdum daha yeni. Bu biç ne doymazmış senin. Oğlum şunları kim devirdi la? Çadırlar devirmiş alçaklar. Dur. Ayaz. Yeme lan onu. Pişt. Git.
Hadi bir koş da göreyim, hadi bir zıplayalım. Zıpla bak. Zıpla. Hadi. Hadi. Ama kızım düştü. Hadi. Oyna bakayım. Aman aman aman, dur düşeceğim dur. Heyecan yapma. Hadi koş. Hadi bir koş da görelim, hadi endamını görelim hadi. Hemen kaçtın ahıra. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Hah, götü de tutmuyor namussuzu. Aman aman aman, buzağlara zarar verecek. Korktu buzağlar. Gel. Ayaz. Gel oğlum gel. <laughs> Oğlum, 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 oğlum. Korkuyorlar senden lan. Gel bakalım. Gel bakalım bak. Bak. Güzelliğe bak gel. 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 <laughs> Evet. Koyun güzelliği olduğu gibi böyle pislikler de oluyor. İdare edecek. Bizim oğlan bok atıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bak bak çadıra ne yapıyor bak. Ne istiyorsun sen o çadırdan? Çok namussuz bu var ya. Hemen devirmiş orayı.